Ozi'den herkese merhaba arkadaşlar. F C yirmi dört Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Artık eee, ligin sonuna doğru geliyoruz ve şampiyonluğa çok az kaldı. Fenerbahçe ile aramızda altı puan fark var yanlış hatırlamıyorsam. Bugünkü maçımızda Hatayspor'la beklemeden maça geçelim. Hadi be. İyi başladık. Ah! Ucundan kaçtı be. Çok güzel pas. Nereye be? Nereye be? Nereye be? Vur kafayı abi. Niye vurmuyorsun kafayı ya? Allah'tan dışarı attı aşırtmayla. Lamkelze. Yani şu adama top kaptırıyorsunuz. Topu alamıyorsunuz. Harika kaptık topu. Talisca. Sür abi. Sür abi. Ya kalecinin üstüne vurma gözünü seveyim ya. Of. Ah. Ne yaptınız oğlum? Harika be. Çok güzel bıraktı sağ ayakla. Şey sol ayakla. İşte bu. Talisca. Güzel yere bırakmış.
Beşiktaş'ın golü on bir numara Anderson Talisca.
Harika pas. Ya o köşeye vuruyorum ya. Ah! Sert vursam giriyordu. Bitti ilk yarı. Evet. İkinci yarıya geçelim hemen.
Kaptık topu. Beto. Beto at bunu. Beto. Beto. Yok artık. Fofana hiç yoksun. Harika pas. Harika aşırtma ama gücü yetmedi. Az bastım. Al topu. Fatavu hadi göster kendini. Güzel çalım. Uh, ah gol sandım. Vallahi gol sandım. Güzel şuttu. Ayağının dışıyla ulan çok ince bir şey varmış. Bu arada bir değişiklik yapalım. Talisca bayağı gitti. Nerede bizim Robertone? Gel abi. Bana. Yine kalecinin üstüne vurduk. Top bizde kalır mı? Kalmadı. Kaldı. Çok güzel paslaşmalar. Ah çok bastım. Çok bastım. Niye plase vuruyorum ki? Niye power shot vuruyorum ki? Alın artık şunu. Harikasın kale. Artık uzatmanın uzatması. Kaleci de geldi. Şu Lamkelze'ye dikkat.
Bitir hoca. Bak bitirmiyor. Bak ben olsam. Ha, bitirdi. Evet, üç puan aldık. Bakalım Fenerbahçe puan kaybetmiş mi? Zaten Avrupa şey Konferans Ligi. O Fenerbahçe Galatasaray'a yenilmiş. Çok iyi. Zaten Konferans Ligi'nden de şanssız bir şekilde elendik. Aylık oyuncu izleme raporu. Potansiyel doksan. Gerek yok abi. Erik Bey'i sakatlandı. üç ay sahalardan uzak. Harika haber. Puan durumuna bakalım. yetmiş beş puan. Ee, üç sekiz puan öndeyiz. Çok iyi. Kaç maç kaldı? Takvim. bir, iki, üç. Ha, kupa maçlarını saymayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok da az maç kalmamış. Bir sonraki maçımız kimle? Pendik Spor muydu? Bir sonraki maçımız Antalya Spor'la. Okey. Antalya Spor maçıyla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Antalya Spor maçıyla tekrar birlikteyiz. Kadro yine değişmedi. Çok bir fark yok. Formayı farklı yapabiliriz ya. Ben siyahla oynamak istiyorum. Ee, maç yap diyelim. Aa, bir dakika. Lan. Yanlış bir şeye bastım ben. Şey, B'yi sakattı ya. Kadroya mı aldım onu? Ne yaptım ben? Bir sıkıntı oldu orada ama. Bakalım ona hemen. Yok, bir sıkıntı yok. Tamam. Yine kendi sahamızdayız. Hızlı oynuyorlar. Defansta Bey'in yerine Godfrey var. Umarım bizi yüzümüzü kara çıkarmaz. Kahvemden bir yudum aldım. Kahve içerek oynanacak son oyun herhalde FIFA. Şey F C yirmi dört. Ah. Büyük hata. Hop. Aman diyeyim hocam. Foul. Yedik golü bu arada. Efsanevi modda genelde buradan hep gol oluyor. Gördüğünüz gibi az kaldı giriyordu. Talisca fiziğini kullandı. Yürü Talisca. Ay lan. Fofana yanılttın beni be. Hoş değil. Eyvah. Klasik gollerimden birini yedim. Defansı çektiler ve golü attılar. Safuri. Şurada Godfrey ile kapattım önünü ama Safuri boş kaldı.
Antalyaspor'un golü.
Ne yapıyorsun Talisca ya? Of. Hadi be. Güzel şuttu. Niye Talisca kullanıyor abi? Rebic kullansın. Ne kaleciye nişanladık ya. Alın şu topu. Hareketlere bak. Çalımlara bak. Hadi. Calo. İmdadımıza koştu. Rebic koş. Ver pasını. Güzel. Harika pas. Sür topu Talisca. Talisca sıçtın batırdın Talisca. Eyvah. Offside. Ne oldu? Offside. Hadi abi ya. Cardona tek başına ilerledi. Beto aldı topu. Hadi Beto. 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 Cardona neler yaptı yalnız öyle ya. Kornerden gol atmak yasak zaten yani. Harika pas. Beto. Beto. <laughs> Allah Allah. Yapma artık ya. Of. Godfrey sende o top. Harikasın. Fofana sür. Harika pas. İşte bu. Talisca. Yalnız Beto çok güzel bırakmış topu Talisca'ya. Sonuçta sonu, sonunda düzgün vuruş yapabildik. Hadi abi yemeden bir tane atıp gidelim buradan iki birle. Harikasın Calo. Çok güzel alan savunması yaptık orada. Şu uzun boylu Buksa mı o? Kim o? Bitici. Yapma orada kaybetme topu. Güzel çıktık hadi. Son on beş dakika.
Rebic. Rebic. Çok iyi sıyrıldı Rebic. Hadi oğlum. Gücün kalmadı biliyorum. Rebic. İşte bu. Slalomla bitirdi. Slalomla. Taraftar ayakta. Yalnız Rebic bakalım. Biraz yorgunluk var. Fatavu gel. Fofana çık gözünü seveyim ya. Laird kalsın. Vargas. Hadi girsin ya. Kalmış on dakika. Kanatlarda yeni bir şey olur. Enerji olur. Bomboş adam, bomboş adam. İyi savunun artık. Harikasın. Duvar ördük. Etten duvar ördük. Yemeyin golü. Vurdurma harika. Talisca yap faulü. Gerek fark etmez. Avantajı bıraktı hakem. Geriye dikkat edin. Cardona sende. Abi yapma be. Yapma be. Yani oradan şut çıkaracak da golü atacak da bak bak hareketlere bak. Son üç dakika kaldı. Çok şanssız bir gol yedik. Beto. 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 Öyle hareket yaparsan cevabını alırsın. Cevabını alırsın. Anında cevap geldi, anında. Kısasa kısas. Tutun şunu hadi. Adam yarı sahaya geçti. Ne oldu? Maç bitti. Harika. İki maçtan da üç puanı topladık. Maç sonu röportajı diyelim. yetmiş sekiz yetmiş sekiz puanlı, yine sekiz puan. Evet, kaldı yedi maçımız ligde. Umarım şampiyonluğu alacağız. Evet arkadaşlar, bölümde sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.